Bugün burada tarihi bir yanlışı düzeltmek ve geleceği her geçen gün tehlikeye giren Balkanların kaderini değiştirmek için toplanmış bulunuyoruz. Biz Balkanlarda barış ortamı sağlamaya çalıştıkça bize savaş açanlar var. Şunun altını çizerek belirtmek isterim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanlı hayaller gören savaş tacirlerinin her alanda karşısındadır. Milorad, eski bir savaş suçlusu. Çetnik çeteleri yeniden dirilterek Balkanlarda bir kaos ortamı yaratma peşindeydi. Peşindeydi diyorum. Çünkü artık yapamayacak. Devletimiz tüm unsurlarıyla koordineli bir şekilde çalışmış ve şahsı Birleşmiş Milletler güçlerine teslim etmiştir. Şahıs heyetimize yapılan saldırının ve gerçekleştirilen provokasyonların azmettiricisi olduğunu itiraf etmiştir. Gerekli kayıt ve belgeler Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne iletilmiştir. Bu konuda hukukun üstünlüğüne ve tarafsızlığına güveniyor, mahkeme tarafından gereğinin en kısa sürede yapılmasını ve şahsın yargılanmasını talep ediyoruz. Bu kirli oyunun bozulmasıyla tarih boyunca tüm dünyada barış ortamı tesis etmek için canını ortaya koyan Mehmetçiklerimize atılan iftira ortadan kaldırılmış bulunuyor. Şunun altını bir kere daha çizerek belirtmek istiyorum ki bu topraklarda barışın teminatı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir.
Namusumuz burada. Şerefimiz burada. Töremiz burada. Ailemiz ve vatanımız burada. Ay yıldızlı bayrağımız yeniden göndere çekilmeye hazırdır komutanım.
Aferin asker.
Sağ ol. Dikkat!
Son Mehmetçik düşmeden, son ocak sönmeden, son umut tükenmeden, milletimizin parlayan yıldızı sönmez. Nazlı hilal şafağı terk etmez. Söner mi? Sönmez! Terk eder mi? Terk etmez! Söndürürsek, terk edersek, aldığımız her nefes bize haram olsun mu? Olsun! Allah Türk askerini korusun. Sağ ol! Biz omuz omuza verdiğimiz sürece dünyanın neresinde olursak olalım bu bayrağı indirmeye kimsenin gücü yetmez.
Ve bayrağımızın dalgalandığı, bize görev düşen her coğrafyada huzuru tesis etmek için tüm unsurlarımızla mücadelemiz sürecektir. Teşekkürler.
Yemin ediyorum ne gerekiyorsa çatır çatır söyledi. Helal olsun.
Katılıyorum, güzel konuşmaydı gerçekten.